Merhaba arkadaşlar, Aziz kanalıma hoş geldiniz. İlk önce videonu beğenmeyi, bildirimleri açmayı, abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Aziz dizisinde neler baş veriyor arkadaşlar? Heyecan dolu bir bölümle karşınızdayız arkadaşlar. Galip'i kim öldürmek istiyor? Galip'i öldürmek isteyende Aziz onu kurtarıyor. Galip ise Aziz'e bin bu suikastten kurtarabilmeyeceksini söylüyor. Neler baş veriyor arkadaşlar dizi? Heyecan dolu bir bölüm baş veriyor arkadaşlar. Pierre Feridun'u öldürdü mü? Herkes merakla onu bekliyor. Adem'le Aziz Efnan'ı aramakta duruyor. Aziz ise Pierre'den şüphelenmeye devam ediyor. Neler baş verecek arkadaşlar?